on Yıllar Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Geçen bölümde e, Emine'yi Paris'e moda haftasına göndermiştik. Artık modacılık kariyerini, başarı merdivenlerini böyle adım adım yükseltiyor. E, bu bölümde de artık evimizde bir yaprak dökümü söz konusu olacak. O zaman haydi başlayalım. E, B C'nin doğum günü. Şimdi onlara böyle bir sürpriz doğum günü planlaması yapıyor. E, şey, neydi bunun kızın adı? Manolya. Manolya dedi ki Zarife'ye, Zarife yenge dedi, annemin doğum günü, ona bir sürpriz yapacağız ama pastayı sen yap dedi. Gerçekten senin pastan inanılmaz oluyor. Ondan sonra da kafeye gideriz dedi. Ee, şey yaparız, ona bir sürpriz yaparız. Babamla planlamayı yaptık biz. Babam şimdi onu önden çıkartacak. Biz de o sırada evde pastayı hazırlarız falan diye böyle e, bir planlama yaptılar. Zarife dedi ki tabii ki dedi. Beyce dedi benim için çok önemlidir. Ben dedi elimden ne geliyorsa yaparım dedi. Ondan sonra ilk önce şunları bir göndereyim evden. Ee, Beyce ile Ahmet'i. Önden şöyle bir <laughs> göndereyim. Ondan sonra biz de evde pastayı yapmaya başlayalım. Evet, şimdi onlar gittiğine göre hemen e, Zarife de işe koyulsun. Nerede bu? Heh, white cake. Kremalı pasta işte yani. <laughs> um, kız Zarife, hadi gel. Heh, aferin. İşte zaten Zarife yemek konusunda bir harika. Yani kafede pastayı yapabileceğimiz bir mutfak yok. Aslında yeni bir kafe falan, bir restoran inşa etmem gerekiyor. Bir ara ona da el atacağız. Bu arada biz artık altmışlarda çakılı kaldık gibi hissediyorum. Bu bölümler, bu bölümde de yetmişlere geçelim. Artık bir yetmişlere geçelim yani. Çünkü her şey değişiyor. <laughs> Yılımız sabit kaldı. Ben unuttum çünkü yıl değiştirmeye. Artık on yıllar bizim için on yılların çok çok üzerinde. Çok böyle farklı bir yerde bizim için. Hani yıllar değişmiyor. Aileler bizim <laughs> için çok önemli hale geldi. Kim neler yaşayacak? Biz bayağı onun peşine düşmeye başladık şu anda. Evet, kekimiz hazır. Hemen onu inventory'e koydum ve şöyle ailece kafede soluğu alalım. Peki Zarife, sen şu bin dalından bir türlü kurtulamadın be bacım. <laughs> Şunu bir doğum günü pastası yap da şu üstünü başını bir değiş, kurban olduğum ya. Kınayı getiren neyi çalacak arkada? Evet, şimdi B C de e, dedi ki anne senin için bir sürprizimiz var dedi. Ve şimdi B C dedi ki aa dedi, bana ne <laughs> hazırlamışlar. Ay sürpriz. Evet, çok sevindi gerçekten.
Ee, Beyce hepimiz seviyoruz. Benim favori karakterim olduğunu artık bilmeyen kalmamıştır <laughs> takip edenlerden. Normalde Beyce'nin çoktan ayrı bir evde yaşaması gerekiyorken ben ondan bir türlü ayrılamadım. Ama gerçekten çok seviyorum, beğeniyorum Beyce'yi <laughs> yani. Ve bugün artık onun son doğum gününü kutluyoruz. Ve bundan sonraki hayatını mutlu geçirmesini dileyeceğiz yani. Onun için güzel bir hayat sunacağım. <laughs> Ee, şimdi e, herkes doğum günü pastasından alsın. Hadi. Hadi öyle dedi Beyce. Dedi ki hadi in dedi ama siz de niye oturuyorsunuz? Gelin dedi pasta yiyin birazcık. Hep birlikte <laughs> yiyelim, kutlayalım falan.
Harfine.
Evet, burada bütün aile bir arada. Emine de izne gelmiş. Yani Emine'yi de görüyorum burada, izne gelmiş o da. İşte şeymiş, ee, akraba ziyaretine gelmiş böyle birkaç günlüğüne. Hemen o sırada partiyi de <laughs> aradan çıkartmış. Onu davet ettiğimi hatırlamıyorum <laughs> bile. Evet, aradan bodoslama. Böyle yani İstanbul'la Paris arası hemen uçuveriyor. Tarzını da gördünüz. Kızımızın tarzı da işte. Şimdi işte yıllardır ona a, yoldaşlık eden eşi Ahmet. O da doğum gününü kutladı. Dedi ki canım iyi ki doğdun. Hemen şöyle bir dans. Tabii romantik çift bunlar. Bunlar romantik elit çiftlerden. Ee, hemen danslarını da ederler. Ya kıyamam, nasıl yaşlandılar be. Bunlar nereden nereye ya? Bu Beyce köydeydi. Ondan sonra doktorluk kazandı, okudu, büyüdü. Şehre yerleşti derken bak hayat onları nereye getirdi? Bir tane de kız çocukları oldu. Başka yapmadılar çünkü iş güç arasında <laughs> çok da şey yapamadılar. Niye yapmadık bilmiyorum. Bu kadar yeter dedik. Onu o kadar da bıraktık. Şimdi Beyce ile Ahmet'in bir planı var. Ee, artık ikisi de yaşlandığına göre emekliye ayrılacaklar ve emeklilikten gelen paralarıyla da e, bir sahil kasabasına yerleşmeyi düşünüyorlar. Yani her yaşlının <laughs> hayalinde olduğu gibi Ege'de bir sahil kasabasına yerleşme hayalleri bunların da varmış. Ee, ama şimdi aileden nasıl ayrılacağız falan bunu da düşündüler. Ee, Manolya biliyorsunuz ki piyano eğitimi alıyordu ve Manolya'nın da yurt dışına göndermeye karar verdiler. Ee, hem kendini daha fazla geliştirmesi için ee, hem de işte gözleri de arkada kalmasınlar. Şimdi çünkü sahil kasabasına yerleşecekler. Kızcağız orada çok da böyle hani e, üst seviye eğitim alamayacak falan gibi düşünmüşler. Böyle bir karara varmışlar bunlar da. Şimdi dediler ki işte artık bugün e, bunu herkese açıklamamızın tam zamanı. Evet. Şimdi gidip onu açıklasınlar.
Ve, e, Manolya da güzel haber veriyor burada. Diyor ki benim diyor yurt dışındaki diyor şeyim diyor onaylandı diyor eğitimim diyor oradaki okuldan diyor. E, başvurum kabul edildi diyor. Şimdi çifte kutlamaya döndü artık. Hem doğum günü kutluyorlar hem de Manolya'nın işte kazanmasını. Evet. Annesi ilk önce dedi ki aa canım kızım sen şimdi nerelere gideceksin falan gururumuzsun vesaire böyle övdüler övdüler falan. Ardından dans. <laughs> O zaman dans. <laughs> Evet. Herkes çok eğleniyor. Bence çok keyifli bir şey oldu doğum günü. Evet, babası da şimdi kızını tebrik ediyor. Diyor ki canım kızım seni tebrik ediyorum, gururumsun gerçekten.
Wow. Oh, yeah.
Bir yandan ateşi yükseldi adamın ve faturamız da gelmiş. Hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Yine efsane bir faturamız gelmiş.
Yeah.
Hmm. Evet, herkes sohbette, muhabbette.
Chobaba Exenoy.
Güzel. Benim güzel küçük kızım uzaklara mı gidecek diye birazcık Ahmet dertli.
The zoo.
Hippi kızımız yine hep bir dans, hep bir eğlence.
Smurgs Unga.
Dediğim gibi bu bölümde bir yaprak dökümü <laughs> başlıyor ailede. Geçen bölümde Emine'yi göndermiştik. Bu bölümde Ahmet'le Beyce sahil kasabasına yerleşecekler ve e, Manolya'yı da okula göndereceğiz. Hadi bakalım. Planlarımız bu yönde bu bölümde. Doğum günü bitti, artık herkes evlerine <laughs> dağılabilir. Yarın e, son defa işe gidecekler Ahmet'le Beyce. Ondan sonra onları da emekliye ayıracağım. Evet, kızımız burada nakış işliyor. Kış günü, havası soğuk. Ve derken işte doktorlarımız son gününü e, bitirdiler ve eve geldiler. İşte iş yerinde arkadaşlarına falan vedalaştılar. E, artık son, son günleri falan ya. O yüzden gel bakalım şimdi bir sarıl. E, karısına sarılsın desin ki yani biz bu yola beraber başlamıştık. Çünkü orada tanışmışlardı Ahmet'le Beyce.
Arzini Pomere.
Ve artık bu meslek hayatımızda son günümüzdü.
Don't.
Evet, böyle tatlış bir sarılma gerçekleştirdiler. Ve artık tabii ki e, ilk önce Ahmet'i yapalım. Ahmet çünkü daha önce yaşlanmıştı. İlk önce e, onu emekliye ayıralım. Evet, buradan artık işimizi sonlandıracağız.
Narfa. Fazu Wiftanabe. Chilurba Kitsuni. Simse. Oh.
Emekliye ayıracağız. Evet, emekliye ayırmak istiyorum. Evet evet tamam. <laughs> Artık bir emekli maaşı bağlanacak. Onunla geçinecekler. Hadi bakalım ne kadar gelecek, ne kadar geçinecekler o konusu birazcık muamma. Ama olsun, kabul ediyoruz. Ama ne olabilir canım, en fazla Türkiye simülasyonundayız yani. Ne kadar kötü olabilir ki? Olmadı ek iş falan yaparlar. Taş boyama falan olur. Ne bileyim. Midye boyarlar mesela, çünkü sahil kasabası ya. Evet, şimdi Beyce de artık emekliye ayrılıyor.
Shalbo Barleen.
Ve planlarına göre yarın herhalde şey yaparlar, giderler.
Simon Budge. Nuru Pinoy. Beck. Karno.
Bu arada o kadar güzel bir yazlık ev yaptım ki. Bayağı benim de hayalimde olan yazlık evi yaptım. Önce şu kızın bir üstünü başını değiştirelim. Evet. Ya çöktü be. Vallahi. Ahmet sen ne yapıyorsun? Bak salıncağa gidiyor bak. Ya ne işin var senin salıncakta? Sen de değiş üstünü hadi. Bunda içindeki çocuk hiç ölmüyor yani. Hep devam ki. Cemal gelmiş. Gelsin. Hadi gel bakalım sen de. Hoş geldin Cemal. Ay ne niyetine. Geç adım uğurladım falan desin. Şimdi bu kızımızı gönderelim artık okula bence. Evet. E, Manolya'yı yurt dışına piyano eğitimi için göndereceğiz. Şimdi kalksın herkese bir sarılsın, bir vedalaşsın bence. Artık zamanı gelmiştir bunun. Bak kızıma bak ya, hippi kızıma. Elinden de her iş geliyor, her iş. Çok hamarat tabii. Şimdi hadi herkes buraya gelsin, vedalaşma zamanı. Çünkü herkes bir yerde dağılmış durumdalar. Herkes buraya bir gelebilir mi? Tamam. Evet, vedalaşma zamanı. Ve Manolya ilk önce annesinle vedalaşıyor. Anneciğim çok teşekkür ederim her zaman arkamda durduğun ve beni desteklediğin için.
Ah, Fibna.
Ben sana her zaman çok güveniyorum Manolya.
Fina.
Orada da harika işler başaracağına çok eminim.
Finzajongi.
Gerçekten kızıma çok güveniyorum.
Lamba Planide. Timfi.
Tabii ki onu ben doğurdum.
Oh.
<laughs> O yüzden tabii ki sana çok güveniyorum.
Huh?
Çak bir beşlik.
Juice.
Evet.
Oh.
Tamamdır.
Kissamoy. Oh, Flamon.
Harikasın. Yolun açık olsun tatlım. Ama lütfen anneni her zaman aramayı unutma, olur mu?
Parasa. Yikla.
Seni çok merak ederim.
Ebizirik.
Sen hala benim küçük kızımsın çünkü falan <laughs> diye, diye böyle rutin anne şeysini de yapmış olsun.
Afwash. Shili. Whitney Nova.
Ondan sonra Fikret. Fikret neredesin?
No, Arb.
Aa, şey varmış. <laughs> Arife geç geçmişti. Evet, Arife dedik. Kuzen dedik. Kendine çok iyi bak.
Smazy.
Belki bir gün yolumuz düşer ve karşılaşırız dedi. Annesinden böyle tabii ki kötü kötü bakışlar almıştır o sırada. Çünkü Arife'nin hayali her zaman e, bu evden çıkıp gitmek. Bir gün onu yapacak ama nasıl, ne şartlarda olur onu bilemeyiz.
Uh-huh.
Evet, e, Arife ile de vedalaştığına göre Fikret nerede?
Ah.
Ha?
Kissamoy. Oh, come on.
Fikret'i hala göremiyorum. Kuzeni, kuzeninle de vedalaşsın. Evet, Kiraz. <laughs> Aynı elbise giymişler. Pişti olmuşlar bu arada. Peki benim bunu çok çok sonra fark etmem. Neyse ki ayakkabılar farklı. <laughs> E, Fikret neredesin? Ben gidiyorum ve sen benimle vedalaşmak için hala gelmiyorsun. Ne kadar hayırsız bir kuzensin. Gel buraya.
Toki Boo.
Seni çok özleyeceğim. Kendine çok iyi bak. Evin küçük oğlanı.
Kisana Snaby. Lumpa Free.
Ya gözlerin dolu dolu oldu Fikret. Sakın ağlama bak ha.
Grinia Hispalip. Free but night.
Evet, kendine çok iyi bak. Seni çok iyi yerlerde görmeyi düşünüyorum çünkü <sighs> gerçekten çok çalışkan bir çocuk Fikret. <laughs>
Fif?
Evet ama Fikret'i hala ne yapacağım konusunda hiç emin değilim. Ee, çok çalışkan, iyi yerlerde olsun istiyorum. Kafamda da onunla ilgili küçük bir aşk planları var ama emin de değilim. Bakacağız. Ama mesleki hayat konusunda hiç emin değilim. Polis mi yapsam diye düşünüyorum. Çünkü ben Sims'te polis hiç oynamadım.
Herb.
Belki polis olabilir.
Uh.
Evet, Kiraz'la da vedalaştı Manolya. Dedi ki bu kıyafeti aldığımız zaman hatırlıyor musun? <laughs> Gerçekten. Böyle bir şey yapmışlar. Yani gitmişler birlikte aynı kıyafeti almışlar. İkisi de çok beğenmişler <laughs> falan.
Unalapsip.
Gocunmuyormuş onlar öyle pişti olmaktan. Şey, mutluluk duyuyorlarmış. Evet. Kendine çok iyi bak. Umarım ki sen de çok iyi bir yazar olursun.
Risalekun.
Kız sözünü bitirmeden <laughs> döndü arkasını gitti.
Huh?
Aa babacığım, seni çok seviyorum. Seni çok özleyeceğim.
Quar Vopasa
Kendine çok dikkat et, olur mu? Bak hayatta çok tehlikeli şeyler var.
Bomzoy Sistu Renif Padownse
Lütfen, lütfen onlardan uzak dur. Kavgadan, gürültüden <laughs> uzak dur. Kötü insanlardan uzak dur. Dünya çok kötü kızım gerçekten.
Saregu.
Evet babacığım, şovun bittiyse merak etme.
Rinka Shalbo.
Ben kendimi korumayı biliyorum.
Kobani. Jessene. Zopi.
Evet, bununla da sarılsın. Yengeyle vedalaşmadın. Yengenle de bir vedalaş bakalım. Senin üstünde çok büyük emeği var. Evet, Zarife'nin.
Toki Boo.
Aa yengeciğim, bana az bakmadın.
Herb.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok emeğin var üzerimde. Vallahi anam baban işe gidiyordu, hep bu kadıncağız bakıyordu sana.
Levite Besh. Bafala Yadim.
Bakıcı ellerinde büyümedin.
Zona Zarspa.
Hep, hep bu kadıncağız baktı, saçını <laughs> süpürge etti senin için. Tabii kendi çocuklarının arasında seni de büyüttü.
Yenka Bamu. Zomba Tiffany Frost.
O yüzden hemen helalleş yengenle de.
Shay.
Güzel.
Nabui.
Evet, giderek şöyle kuzenine de küçük bir kaynatsınlar.
Yive Kanuza Yaban. Yive Yabara. Pana Dayula.
Zarife yengesi de geldi, dedi kızım çok dikkat et. Bak bizim çantanın dedi ben bir kavanoz değil salça koymuştum dedi. Onu da dedi bak yersin, aç kalma sakın. Kendine çok dikkat et.
If it's out Dimbish.
Hasta olma oralarda kim bakacak kuzum sana <laughs> falan dedi. E, evet hadi bakalım artık veda zamanı. Manolya'yı da gönderiyoruz. O da yurt dışına gidiyor. Bizim kızların hepsini yurt dışına dağıttık. Böyle bir aile yani. <laughs> Evet. Hoşça kal Manolya. Yolun açık olsun. Kendine çok dikkat et. Evet. Manolya da evden uçtu artık. Ve yerine yerleşti. Orada piyanosu da var böyle. Gayet mutlu. Ve çalışmaları ger- gerçekten tam hız devam ediyor. Ve bu yolda çok başarılı bir piyanist olacak. Aynen. on yılların İdil Biret'i olacak resmen. Ay keşke adını İdil koysaydık. Neyse bilemedik. Hayatın ne göstereceğini bilemeyiz tabii. Şimdi herkes yatsın bakalım. Gerçekten çok yorucu bir gündü. Evet. Zaten e, şey yattı. Ahmet'le Beyci yattı. Onlar da yarın sabah onları da gönderirim herhalde ya. Ve evet, kış akşamında kötü bir haber geldi. Kötü bir haber geldi. Ee, Kate Silver ölmüş. Evet, Kate Silver şeydi. Hakan'ın Cadalos kaynanası vardı ya, yabancı gelinle evlenmişti. O ölmüş. Evet, sabah en erken kalkan, haberi ilk alan kişi tabii ki Ahmet oldu. Diğer herkes uyuyor. Çünkü Ahmet en- entel. O sabah erkenden kalkmış, kitabını okumaya <laughs> koyulmuş falan. Perdemin güzelliği peki. Şöyle perdenin arasından dışarıya bakalım. Ve lapa lapa kar yağıyor. Şimdi bu soğukta bir de cenazeye falan gidecekler. Evde herkes uyuyor şu anda. Bak çocuğumu görüyor musunuz? Okuyacak çocuk nasıl belli oluyor? Masa başında uyuyakalmış. Evet. Şimdi ben bu çocuğu okutmayayım da ne yapayım? Çok çalışkan yani. <laughs> Evet, Beyce de uyuyor. Uyandıkları zaman çocukları okula gönderirler. Zaten okul saati gelmiş. Ee, onları okula bir gönderelim. Onlar okula giderken biz de şey yaparız. Ee, işte Ahmet, Beyce, Zarife falan gideriz cenaze evine. Bir başsağlığı dileriz. Şimdi onlar ecnebi ya. Onların şimdi cenaze töreni bizimki gibi olmaz. Tabii yapamayız. <laughs> Yorumlarda şey gelmiş. Çok uzun zamandır eksik olan bir şeyler var. Cenaze ve düğün. Bir cenaze geldi ama o ecnebi cenazesi. Onu bir yapamayız biz. <laughs> Evet, onlarınki başka. Onlar gömülmüşler, şey yaparız biz. Ee, gömülmüşler, başsağlığına gideceğiz şimdi. Öyle, evet. Okul saati geldiğine göre çocuklar artık okula gidiyorlar. Ee, Arife ile Kiraz gitmiş. Fikret'i de yolcu edelim. Hadi bakalım, Allah zihin açıklığı versin çocuğuma. Onu da gönderiyoruz.
Oh, Mem.
Evet, sonra biz de hemen cenaze evine.
Evet, Hakan'ın tarzını değiştirdim birazcık.
Smurgus.
Artık bir yaşlandılar falan. Aynı zamanda Helena'nın, Helen'in de, Helen miydi bu kızın?
Roba.
Helena mıydı neydi?
Mbe Yishwa. Buy a shorg.
Ee, onunkini de değiştirdim ve bunların bebekleri de olacak.
Flamo Ah. Spiba.
Evet, hamile.
Oh, Mishoiba.
Ondan sonra çok uzun zamandır görüşmedikleri için Zarife tabii şaşırdı falan.
Oh. Parsifay.
Aa dedi, gözün aydın.
Uncle. Ah, Kibep.
Sağlıkla kucağına almayı nasip etsin Allah falan dedi ona.
Jabib Nobi. Oh, Bashu. Oh.
Böyle işte ya güzel olmuş.
Oh, Singala.
Ne kadar yakışmış canım.
Sula.
Ne kadar güzelleştirmişsin.
Oh.
Bence kız olacak bak.
Mm.
Bir kız olacak, sana bir güzellik gelmiş <laughs> falan diye böyle hemen cinsiyet tahmini de yapıştırsın.
Bafane. Guabashispa. Just a Durkum.
Ama işte annemin gerçekten ölümü bizi çok sarstı.
Abu Spisa.
Çok mutsuzum. Bak aa.
So.
Evet, Beyce yine bir atarlanmış.
Happening.
<laughs> Neye bu kadar sinirlendi bilmiyorum.
Sifan Sinoshe.
Orada bir mevzu yaşandı bence bak orada. Herhalde Katie'nin daha öncesinde Hakan'a yaptıklarını unutamadı.
Purple. Lakanapa.
Hansel.
Ona bir bilendi gibi. Bak Hakan o kadar şeye rağmen üzgün. Ama sonrasında şey yaptı ya,
Moxie.
Fonsarusen.
kabullendi Hakan'ı.
And Frabi Shibra.
Neticede yıllardır aynı evde yaşıyorlar. Pek de bir husumet olmadı. Ne yapacak? Mecbur kabullenecek. <laughs>
Oh.
Evet ama evet, Helena gerçekten çok üzgün.
Seneke. Plushi Zabrifa.
Ya <laughs> sen bu kızdan ne istiyorsun?
Bonnie? Frimble Vint.
Beyci seni tanıyamıyorum.
Jimbo Zinda.
Sen böyle birisi değilsin. Sen ponçik bir kadınsın.
Nivena Crew.
Aa, sabahtan beri var ya Helena'nın üzerinde böyle bir baskı kuruyor falan.
Anarbi Koho.
Ben arayı güzelleştirmeye çalıştıkça o gidiyor azarlıyor kızı. Ve bir garip haller, tavırlar. Zaten kız üzgün. <laughs> Sen de üstüne üstüne geldi. Bak. Yürüyüşe bak. Aa, beni çok şaşırtıyorsun Beyci. Yaşlılık sana yaramadı. Gerçekten çok aksi bir yaşta oldun sen. Çocukların topunu falan bile kesersin. Ben öyle hissediyorum. Evet, eve geldiler. Şimdi şey gelmiş.
Ayun.
Ee, Kiraz'ın arkadaşı. Bu Kiraz'ın yakın arkadaşı.
Badiba. Grandma Stevie.
Şey de bunu çok sevmişti Zarife.
Samba.
Hoş geldin kızım. Nasılsın? İyisin inşallah. Annenler nasıllar? Ne iyi olduğunda geldin. Ben seni çok sevdim. Gel valla.
Oh, yoyum.
Kiraz'la arkadaşlığınızı daim olsun.
Schmizzle Clem Flisera. Aze.
İyi bir kızcağıza benziyorsun sen.
Rick.
<laughs> Neler var?
Hapian.
Neler? Toplum çok bozuldu <laughs> falan diye böyle.
Ufa.
Ay. Ve tabii ki Fikret ne yapsın? Fikret her yerde ders çalışıyor.
Zagalazi.
Okuldan geldiği gibi çocuğum ilk önce ödevlerini yapar. Efendi gibi tekrarını yapar.
Bepate Snasha.
Tabii.
Ah, Vula Shaka Teebs.
Muhabbete karışsa bile elinden ödevi eksik olmaz.
Oh, Prata. Wasinex.
Bak bunlara ödev nerede belli değil. Bak.
Kurba.
Oh.
Neyse, şimdi e, Beyceler de bugün gitmesi gerekiyorlardı.
I want a fish.
Cenaze sebebiyle birazcık geç kalsalar da artık Beyce ile Ahmet'i de buradan uğurluyoruz. Evet, artık onlar da yeni evlerine gidecekler.
Rinka Shalbo. Jessene.
Tabii o Ege'deki sahil kasabasına artık gitme vakitleri geldi.
Shumbas. Unga.
Ee, şimdi evdeki herkesle o da vedalaşsın. İlk önce Beyce. Ahmet herkesle vedalaşamıyor çünkü şey, el çocuğu. <laughs> Herkese sarılamıyor. <laughs> O yüzden e, Beyce şimdi herkesle bir vedalaşsın. Sonra da artık çıkıp gitsinler yani.
Newt.
İlk önce Arife ile vedalaştı. Şimdi Kiraz'a.
Larza. Soul.
Kirazcığım biz gidiyoruz. Odamdaki daktiloyu istediğin zaman kullanabilirsin, merak etme.
Emka Floof Gafa.
Onu sana bırakıyorum falan desin. Zaten odadan hiçbir şey almayacaklar. <laughs> Sadece kıyafetlerini alıp gidecekler.
Huh?
Zarife.
Aw.
Yani gerçekten bana bir kız kardeş gibi oldun.
Mora Jensima.
Sana olan bağım çok ayrıdır. Kız kaç bin aldınız yazlığı falan <laughs> diye soruyor Zarife.
Sparza.
<laughs> Hemen Beyce dedi ki saçmalama lütfen. <laughs> Evet, ondan sonra Fikret, benim canım yeğenim. Sana, senden çok umutluyum. Sen çok iyi yerlere geleceksin.
Oh, Molabide.
Akıllı çocuğum benim. Evet, gerçekten herkesin Fikret'ten beklentisi çok yüksek. Evet, halasının işte tek erkek çocuğu şeysi yeğenim.
Dag.
Ve artık hayallerindeki o yazlığa kavuştular. Böyle.
Un Kim.
Çok mutlu olduklarını söyleyemem çünkü ayrıldıkları için ailelerinden minik bir buruklukları var. Ama alışacaklar. Size şöyle küçücük bir ev turu yapayım, zaten evimiz küçücük. <laughs> Evet, böyle alt katında e, mutfak, işte masa ve bir oturma yeri var. Hani oturma odası bile denilebilecek bir yer değil. Küçük bir yer. Ama işlevsel. Şöyle şurada oturma alanı ve tabii ki gramofonu da koyduk buraya. Ondan sonra burada mutfak var ama mutfakta küçük değişiklikler yapabilirim. Belki ocak eklerim, belki dışarıya barbekü ekleyebilirim. Çünkü çok bir yemek alanı olmadı gibi. Buradan çıktıklarında şöyle küçük bir veranda ve bir de buradan üst kata çıkıyoruz şimdi. Buradan üst kata çıktığımızda da bir yatak odası var. Hemen şöyle gidelim. Evet, eskitilmiş bir kapımız. Burada da böyle bir yatak odasına giriyoruz. Ayarlayamadım kamerayı. Heh. Evet, böyle tatlış bir yatak odası var. Yine yatak odasından buradan bir balkon. Balkona çıkıyoruz ve balkonda böyle yine çiçeklerle falan dekore ettim. Burada bir kitap köşemiz var. Böyle burada manzaraya karşı oturup kitap okuyabilsinler diye. Ay çok keyifli ya. Gerçekten ev çok keyifli oldu. Yine buradaki kapıdan da bir tuvalet banyo var.
Böyle küçücük bir ev. Zaten zamanın çoğunu dışarıda geçirirler diye düşünüyorum. Ve artık emekli çiftimizin <laughs> hayal ettiği, e, hayat. Buraya limonata da yapalım. Şimdi bu sıcakta güzel bir limonata. Onlar için sıcak. <laughs> Yoksa normalde kışın ortasındayız yani. Aralık ayına gelmişiz. Bak yılbaşı kutlayacaklar. Tam da zamanında yıl değiştirmişim ha. Evet, yetmişlere geçmek için harika <laughs> bir zaman olmuş. Evet, bu bölüm, bu bölüm artık yetmişler olacak. Yavaş yavaş yetmişler kıyafetleri falan bulmam gerekiyor. Böyle bir tane de masa dışarıya koydum. Her zaman soğuk içecekleri bulunan bir masa. Yani yazın geliriz biz buraya. Ha? Çocuklar gelirler bazen yazın tatil için falan. Bak işte Beyce de oturdu kitabını okuyor manzarasına karşılık. Çok keyifli. Gerçekten. Vallahi hayalimi yaşadılar şu anda. Evet, Beyce kitabını okurken biz tekrardan, e, kendi ailemize dönüyoruz. Orada da olaylar olaylar. Şimdi sizi birisine daha tanıştıracağım. Evet, yağmur da çiselemeye başlarken yeni bir adayımız var. Hadi bununla tanışalım bir de. Evet, bu hanım kızımızın adı Ajda. Ee, Ajda Fikret'in okuldan arkadaşı. Ama Fikret böyle çok içine kapanık birisi olduğu için Ajda'ya çok da açılamıyor. Ama dedi ki e, benimle dedi bir kahve içmeye gelir misin diye onu bu kafeye davet etti. Ve şimdi böyle aralarında küçük tatlı bir flörtleşme. Yani arkadaşlığın bir tık üzerine geçmeye çalışacaklar. Ama gerçekten Fikret bu konuda e, çok utangaç. Çünkü kızımız çok güzel ve Fikret diyor ki bu kız bana bakmaz diye düşünüyor. Ama bence Fikret'in çok da tatlı bir e, şey var yani, aurası var. <laughs> Bakalım ilerleyen zamanlarda bu çiftimiz için hayat ne gösterecek bilemeyiz. Ama bizim için artık burada bölümün sonuna geliyoruz. Ve beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. GAMEZEDE ile kalın.